<laughs> Zehra kara bak. Ama suratıma atma.
Ama bu kar toplanmıyor.
Tamam olsun, hadi gel. Hadi gel. <laughs> Yavaş kız, yavaş. Yavaş. <laughs> Şöyle çık hadi geç. <laughs> Kız beni niye atıyorsun?
Dur dur.
<laughs> Yavaş gel kız. <laughs> Yavaş gel kız. <laughs> Düş, dikkat et düşme. Hadi kayna kayna git.
Kayılmıyor.
Buz gibi değil mi Zehra hava?
Kayılmıyor ki.
Hadi git.
Kayılmıyor.
<laughs> Zehra onu kime atacaksın sen? <clears throat> Bana niye atıyorsun ya? Bana niye atıyorsun ya?
Allah!
<laughs>
Hep büyüklerini alıyorum. Sana ben bunu sana.
Dur. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Arkanda kaygan zemin.
Dur. <laughs> Sen niye beni atıyorsun Zehra?
Acaba şunu mu alsam?
At bakalım.
Ayı.
At bakalım hadi. <laughs> Kaldır bakalım.
Nasıl?
Zehra. Zehra bunu sana atayım mı?
Lan!
Atayım bunu sana.
Hayır!
Üç, iki, bir.
Ay!
Bala. <laughs>
Lan! Baba!
Efendim kızım.
<laughs> Baba ne oldu ya?
Ellerim buz tuttu Zehra, dur dur. Zehra dur dur.